Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Oyun açıldı. Perşembe günü güncellemesi oldu arkadaşlar. Oyuna çok güzel paketler geldi. Messi haberimiz var. Videoya geçmeden önce bin kırk myclub paralık bir çekilişimiz var. Mükemmel bir hesap çekilişimiz daha var yanında arkadaşlar. Kanalda me-, videosu mevcut. Yeni geldiyseniz kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten videolarımıza abone olmayan kullanıcıların izlediğini görüyorum. Eğer her izleyen kişi abone olursa bu kanalı daha hızlı büyütürüz arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şöyle öncelikle bakacak olursak, e, ekranımı yansıtmadan önce, e, arkadaşlar, e, Barcelona paketi geldi bugün oyuna. E, şöyle bakalım. Barcelona epikleri geldi. Eto'o, Xavi, e, ve kaleci Victor Bella olması lazım. Bayer, e, sanırım öyle telaffuz ediliyor. E, Eto'o iyi bir oyuncu, sevilen bir oyuncu. E, onun yanında şurada Sneijder'le ilgili bir haber var. Hemen kontrol edelim arkadaşlar. Sneijder bu sezon önümüzdeki günlerde çıkacak. Gösteriler bir rating birinci seviyededir diyor. Sneijder de önümüzdeki, e, haftalarda gelecek arkadaşlar. Şöyle oyun içine girdiğimde, e, Ramazan kampanyası var. yüz bin G P bize verildi. Onun yan-, onun yanında çoğu, çoğu kişiden Messi haberi duymuştum. Yaklaşan etkinlikler var oyunla ilgili. Şimdilik şöyle tümünü al dedim ben de oyunun içindeki, e, her şeyi. İlk başta şu takımın bir oyuncular sözleşmeye bakayım. Ee, sözleşmede Messi ile ilgili bir şey şu anda gözüme pek çarpmadı ama haberlere görmüştüm. Ee, Neymar hediyesi verilmişti altı yüz milyon G P kampanyasından biliyorsunuz. Bu sefer de Messi hediyesi, e, verilecek sanırım arkadaşlar. Şöyle, e, rüya takıma bakayım bir de. Etkinliklere gireyim. Etkinliklerde İspanya Ligi'nde Worldwide'dan bir tane top açılımı, National Teams'ten o şekilde, European Clubs'tan otuz bin G P. Burada tesadüfi anlaşma, Legend var etkinlik olarak. Yine elli G P aldığımız, e, elli myclub parası aldığımız etkinlikler bu şekilde burada mevcut. Mağazaya bakayım bir eFootball puanlarıyla gelen oyuncu türü var mı başka? Oyuncular dedim şu anlık oradan da başka oyuncu türü yok arkadaşlar. E, oyuna gelen bunlardı. Şimdi şu şekilde kontrol edelim bir arkadaşlar. E, şuradan da benim baktığım eFootball Trip diye bir site vardı. Oradan da bir kontrol edelim bakalım. E, onlar da açıklıyorlar neler geldiğini.
Xavi falan paylaşmış. Ramazan kampanyasını paylaşmışlar. Ee, ileriki zamanlarda gelecek e, Showtime Dribbling e, oyuncuları var burada. Vinicius Junior, Joao Felix, Kingsley Coman falan var. Sal Dembele var bakın burada. Rashford var. Sağlam oyuncular var. İleriki zamanlarda gelecek oyuncular. Ee, burada bu şekilde bir paket yapılmış. Ronaldo arkadaşlar. Ronaldo ile ilgili şurada bir haber var. Şöyle bir Türkçe diline çevir diyelim, bakalım çevirecek mi? Şu an çevirmedi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yani oyuna gelecek gelenler ve gelecekler. Haberlerin devamına baktığımızda diğer site sitelerde de şu anlık e, farklı bir paylaşım gözükmemekte. İleriki zamanlarda gelecek olan paylaşımlardan sizleri haberdar edeceğim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Ee, sabahlar saat sabah böyle dokuz ona doğru gelirken sizler için video çekiyoruz. Sizler de desteğinizi eksik etmeyin diyoruz. Görüşmek üzere.